Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size evimizde kolaylıkla gözleme yapmanın yolunu göstereceğim. Öncelikle mahallemizin yufkacısından almış olduğumuz bir adet yufkayı masamıza güzelce yayıp önce üç kenarını güzelce kesip çıkarıyoruz. Sonrasında kesip çıkardığımız kenarların tamamını yufkanın ortasına güzelce yerleştiriyoruz. Bu gözlememizin pişerken patlamasını önleyecektir. Ardından yufkanın içerisine tam orta yerine gelecek şekilde kenarların üzerine gördüğünüz üzere malzememizi güzelce yayıyoruz. Burada malzeme konusunda istediğimiz herhangi bir malzemeyi kullanabiliriz. Ben peynir, sucuk ve kaşar koyarak önce yufkanın alt tarafını, sonra sağ ve sol kenarını kapatıp üstte kalan kısmını üzerine kapatıp gördüğünüz üzere kare şeklinde hazırlıyorum. Ve ocağa tavamızı içerisine yağ koyup altını kısık ateşte açıyoruz. Ve gözlememizi tavamıza alıyoruz. Ve işte bir tarafı iyice kızarıp diğer tarafını çeviriyoruz. Ve gözlememiz iyice kızardıktan sonra kesme tahtasına alıp dilediğimizce kesip servis tabağına alıyoruz. Böyle bir gözleme için üç dakika ve iki buçuk lira maliyet vardır. Yani dışarıda on iki on üç lira verip yiyebileceğimiz bir gözlemeyi evimizde iki buçuk liraya mal ettik. Afiyetler olsun.